Arkadaşlar herkese merhabalar. Ağzında salya tümörü olan canımız, kirloşumuz vardı. Kirloşumuz arkadaşlar en son Sakarya'dan Ankara'ya götürmüştüm. Bir ay oldu tümör ameliyatını olanı. 5 gün sonra da ağzındaki dikişler için ameliyat oldu arkadaşlar. Ama ülseri yavrumuzun devam ediyor. Boğazı apse yaptı. Bildiğiniz çürüyor. Kirloşumuz yalnız şu tavuk haşladığımız tavuk parçalarına tutunarak yaşamaya çalışıyor. Bir yandan bir ayda Ankara'daki hocamız ilaçlarımıza devam edeceğimizi söyledi. Bu kirloşumuzun antispreyi arkadaşlar. Şöyle bir tablet hapımız kaldı. Spreyimizden de çok az kaldı arkadaşlar. Ne olur zerre olsun destek olun. 4 anne kedi 25 bebek yavrumuz vardı. 3'ü melek olmuştu dün, ikisini daha melek oldu arkadaşlar. Allah aşkına tek başıma ben ne yapayım? Zerre olsun ne olur destek olun. Bir yandan bebek kedilerimiz herpes virüsüydü biliyorsunuz. Viralleri devam ediyor. Boğazlarına kadar beyaz asgari parazitleri vardı. Çocuklara iğne ilaç yetiştiremez olmuştum. Götürebildiklerimizi kliniğe götürmüştük arkadaşlar. Götüremediklerimize veterinerimizin verdiği ilaçlara devam etmeye çalışıyordum. Arkadaşlar durumu ağır olan yavrularımız var. İkisinin ise gözü kör olmak üzere olan iki tane daha çocuğumuz vardı. Ona da böyle klinikten 700 TL göz damlaları vermiştik veterinerimiz. Şöyle devamında diğer iki damlamızı da eczaneden almıştık. Arkadaşlar yine ben de şöyle eczaneden antibiyotik krem almıştım. Gel Kirloş, gel annem. Arkadaşlar bu verdiği 700 TL'ye aldığım damlayı bir hafta kullanacaktık. Kullandım. Hiç yavrumuzun, o bebek kedilerimizin gözündeki zerre ülseri yok edemedim. Perdeyi yok edemedim arkadaşlar. Benim aldığım şu kremlerle bir tık daha perdelerini, gözündeki ülseri yok etmeyi başardım. Bunu kullanmayı bıraktım arkadaşlar. Şimdi ise kirloşumuzun şöyle bir tablet hapı kaldı. Bir de çok az bir spreyimiz kaldı. Yine bir mide koruyucusu hapımız vardı arkadaşlar. O da bitti. Ne olur zerre olsun destek olun. <coughs> Bir tek bize bu dün akşam 1500 TL bir kardeşimiz destek oldu. Metin kardeşimiz arkadaşlar. Onun desteğiyle bugün 1000 TL'lik yavrularımıza ilaçlarını, yazdırdığımız ilaçlarını, bir de geri kalanla da şöyle yine gözü kör olmak üzere.